Yani kadı sicillerinde cadı olayı geçmeye başlıyor artık. Şöyle yapın işte ne oluyor? Devletlere duacı olanlar arz eder ki Edirne şehrine bağlı Maraş denilen köyde ne olmuş? Adı geçen köyde bulunan mezarda daha önceden vefat etmiş olan Bıyıklı Ali adlı kişinin kabrinde kötü ruh alametleri göründüğüne şahit olunmuş.
Hmm.
Şimdi bakın kadı sicil, kadı diyor ona.
Hmm.
Onu diyor işte şey yapın, kazık çakın falan diyor.
Hmm.
Devlet kayıtlarına geçmeye başlıyor.
Bu kaçıncı yüzyıl hocam? Yine 17-18 mi?
Bu 18.
Hı.
17. yüzyıl sonu, 18. yüzyıl başı.
Hmm.
Yani kadı kayıtlarında var. Ama en güzel kayıt kimde var cadılarla ilgili? Her bir haltı en iyi anlatan Evliya Çelebi. Bütün rivayetlerin şeyi.
Tam onu diyecektim. Aynen Evliya Çelebi ile ilgili de birkaç yazı okumuştum.
Evet. Şimdi Evliya Çelebi ne diyor?
O da rivayet ediyor. Hatta bir yıldırımlar, şimşekler çaktığında cadıların savaşı olduğunu gökyüzünde söylüyor.
Ha, işte onu anlatıyor. Bu Hakir Kabak'ta köydeyken Çerkez ile Abaza kavminin oburları, obur ne demek?
Hı.
Yani büyücü erkek ve kadınları 1076 yılının 20. gecesi kıyamet kopup, o tabi özel tarih, kıyamet kopup yıldırımlar şakayıp şimşekler kopup gökyüzünde kıyamet gününden daha karanlık bir gece olmuşken gökyüzünü ateş tutup anlatıyor.
Gökyüzünde görünüyorlar sanki cadılar.
Evet. Çerkezlerden biri diyor ki vallahi yılda bir kere bu Karakoncolos gecelerinde, Karakoncolos geceleri şu an bizim de yaşadığımız geceler.
Heh. Ne geceleri?
Kış, soğuk, zemheri, hemen zemheri sonrası.
Hmm. Hmm.
Çerkez oburlarıyla Abaza oburları, büyücüleri gökyüzünde uçup büyük cenk ederler.
Hı hı.
Şimdi dışarıya çıkıp korkmayıp seyredin dediler. Meğer obur diye sihirbaz cadılara derlermiş. Bizler de 70-80 kişi silahlarımızla dışarı çıkıp bekledik. Onu gördük.
Hı hı.
Obur Dağı'nın ardından Abaza büyücüleri köklerinden kopmuş büyük ağaçlar üzerinde, süpürge değil de ağaçlar üstünde, küpler, tekneler vesaire ve fırın süpürgeleri gibi bir çeşit, bin çeşit eşyaya binip havada uçarak Obur Dağı üzerine geldiler.
Hı hı.
Ve işte savaşıyorlar. Ya bunlar var. Halk inançlarında bizde var yani.
Evet.
Bu tür şeyler kayıtlı daha sonradan ama hani şaman kültürü biraz daha dejenere olduğunda, kötücül olduğunda bu tür şeyler de ortaya çıkmış.
Peki hocam bu konuyla ilgili tabii daha çok konuşulacak şey var. Biz ana başlıklarıyla şöyle bir üzerinden geçtik. Peki günümüz modern dünyasında cadılık kavramı ile ilgili neler biliyoruz? Ne söylemek istersiniz?
Günümüz modern dünyasında artık cadılık değişti.
Evet. Ne aldı yerini?
Artık cadılık gene eskiye dönük kökeni var. Ama farklı isimler var. Wicca dediğimiz inançlar var.
Hangi kültürlerde var?
pratikler var. Avrupa ve Amerika'da şu an Wicca çok tanınmış bir büyücülük, cadılıkla ilgili bir kült.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Cadılık çok doğru olarak bana göre
Hı hı. Bu arada bunlarda el verme gibi falan durumlar var mı? Yoksa herkes, yani herkes çıkıp ben cadıyım diyebiliyor mu?
çeşitli ritüeller var.
Yoksa yani şeyden anneannelerden böyle bir el alma durumu var mı?
Şimdi bu iki türlü oluyor. Birinci kendi kendine eğiten self initiation, kendi kendine inisiyasyon denilen bir yöntem ya da bir topluluk içinde Wicca kovanında, cadı kovanında orada bir inisiyasyon alarak cadı olma şeklinde.
Hmm. Hmm.
Cadılık öğretisi daha çok kapitalizme ve kadını yeren, kadını metalaştıran düzene başkaldırı olarak çıktı günümüzde.
Yani doğuştan cadı olma gibi bir durum söz konusu değil mi? İlla inisiyasyon yoluyla mı olur?
Aslında şöyledir, her insan doğuştan cadıdır, her kadın.
O <laughs> başlık atalım.
O inisiyasyonla yavaş yavaş şeye çıkar.
Her insan doğuştan cadıdır.
Unutulmuştur bu. Tabii şimdi şöyle bir şey var.
Hmm.
İşin doğru tarafı biz şifacılık bizim genlerimize işlemiş bir şey.
Hmm.
Şimdi benim anneannem kadıncağız Reiki falan hiç duymadı hayatında. Bilmiyordu da. Yani öyle saçmalıklarla da hiç uğraşmadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben hasta olurdum küçükken.
Elini mi koyardı?
Elini koyardı.
Evet.
Benim elim değil Fatma anamızın eli. Benim elim değil Fatma anamızın eli. Ve hakikaten de iyi gelirdi bana. Ya psikolojik.
Hocam bununla alakalı bir bilimsel çalışma var.
Hı hı.
Hasta olan insanlara işte iki gruba ayırıyorlar. Aynı hastalık, hani değişen çok bir şey yok şartlarda, kontrol deney gibi. Birinin yanında işte sevgisini veren, sevgi dolu, sevdiği insan var. O onun ağrısına elini koyuyor. Diğer grupta öyle bir durum yok. Gerçekten ölçüm yapılıyor ve o sevdiğin insanın enerjisinin o hastalığın ağrısına iyi geldiği gösteriyor.
Sen olsan üçüncü grupta su sesiyle.
<laughs> Ben de susuyorum.
<laughs> Şimdi tabii, bu inanç her zaman var. Yani İbrani'de de var, Türk'te de var. Elin tam şu ayasında bir yod işareti ya da bir göz olduğuna dair.
Hı hı.
Şifa enerjisi buradan çıkıyor. İşte şifalandırıyor.
O zaman hepimiz şifacıyız, sonra unutuyor muyuz?
Hani sonra unutuyoruz herhalde.
Köreliyoruz.
Evet.
Hı.
Ben şahidim. Anneannem bana iyi geliyordu.
Fatma anamızın eli diyerek.
Fatma anamızın eli diyerek iyi geliyordu.
Hı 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 hı.
İyi kurşun döküyordu.
Hı
Hani bizde var hala böyle şeyler.
hı.
Günümüzde tabii eski kültürü devam ettiriyorlar. Wicca'nın çıkışı da o. Az önce adını söyledim. Margaret Murray diye bir kadın şey yazıyor. Eski din, yani eski inançlar diye bir kitap yazıyor ve cadılık anlatıyor. Wicca'nın kurucusu Gerald Gardner diyor ya bu eski din var diyor. Eski inançlar var diyor. Bu şifacı işte büyücülük şu bu cadılık. Wicca akımları çıkıyor, çok ayrıntısına girmeyeyim.
Hı.
Ama günümüzde cadı diyen var. Ben kesinlikle kadının içindeki bu potansiyelin çıkmasından yanayım.
Hı.
Bu tür bir şeyin olmasından yanayım. Bu bir inanç, din falan değil aslında.
İnsanın doğayla olan etkileşiminin bir sonucu. Hani bunu hemen aman günah aman şey diye sınıflandırmamak gerek.
Evet.
Çünkü eskiden bunlar hep insanların doğal olarak yaptığı şeylerdi.
Şeye de inanıyor Şeye de inanıyor musunuz hocam? Böyle kadınların altıncı hissinin daha kuvvetli, duru görülerinin daha kuvvetli olduğuna da inanıyor musunuz?
Maalesef.
Evet.
Her şeyi biliyorlar.
Değil mi? Özellikle anne olduktan sonra da sanki biraz daha artıyor.
Olabilir. Belki daha.
Evet.
Şimdi bakın ben şuna inanıyorum. Yani 20. yüzyılda da inanılan bir şeydi bu. Bilinç dışı daha çok hükmediyor insana eder. Fakat biz bilgiyi aldıkça bunu kapatıyoruz. İşte bilgi aslında bizim şu an bilgi dediğimiz, taptığımız bilgi 19. yüzyılın pozitivizminden geliyor.
Hocam bilinç
Bilimsellik dediğimiz, görmediğime inanmam. Halbuki görmediğin o kadar çok şey var ki.
epigenetikle ilgili bir kitap okumuştum. Bilinçaltı %90 daha etkili. Yani hani çok ciddi bir rakam bu.
Kesinlikle. Biz bunu o bilince çok tapılan bir meta haline getirip çok öne çıkartıyoruz ama biraz kendimizi serbest bıraksak belki bambaşka bir dünyayı keşfedeceğiz.
Evet. Ve hocam o bilinçaltını kendi bebekliğimiz, kendi hayatımız şekillendirmiyor sadece. Atalarımızdan gelen miras da var.
Kesinlikle epigenetik zaten ama burada başka bir şey de var.
Hı hı.
Ben çok gözlemliyorum. Mesela beni Instagram'dan takip edenler çok iyi bilir.
Hı hı. Etmeyen yoktur herhalde izleyicilerimizden.
Umarım sen ne diyor musun?
Hocam aşk olsun. <laughs> Yıllardır.
Şimdi hafta sonları kaçarım ben. İznik, işte Kütahya şu aralar. Nereye bulursam kaçıyorum. Köylük yere giderim. Orada dolaşırım, ederim falan.
Ne güzel.
Benim en büyük zevkim yani. Üniversitedeyken de hareme inerdim. Kim daha çok bağırıyor? Muş, Niğde, Yozgat, Sivas. Bir otobüse biner sabah gözümü orada açardım.
Hocam izleyicilerimizle birlikte de gidelim. Bir gün hep beraber toplanalım.
Yapalım. Yani o kadar deli çıkartırsak yapalım.
Çıkarız hocam. Estağfurullah.
Ondan sonra ilk hep gittiğimde aslında bu tür hikayeleri çok dinliyorum. İşte köyde cadı geldi, de cin geldi, define cini vardı bilmem ne.
Hmm. Hmm.
Aslında yaşıyor bu kültür bizde köylük yerde. Biz şehirde biraz daha şeyiz böyle.
Hmm.
Yani biz doğayla alakamızı kestik. Bizim için ağaç ızgaraları tıkayan, yaprak döken kötü bir şey.
Ya
Hava durumu dediğiniz şey ne giyeceğimize karar vermeyi sağlıyor. Birçok insan için hava hep güneşli olsun ben ıslanmayayım. Yani artık evet yani point of view artık POV diyorlar ya.
bakış açısı.
Yani şey Biz bu ilişkiyi kestikten sonra bunlarla da uzaklaştık ama orada devam ediyor. Ben yani hafta sonu neler derliyorum bilemezsiniz.
Ya hocam kadim geçmişimizde su okumaları yok muydu? Biz suya bakarak bir şey okuyabiliyor muyuz?
Ha, al işte. Evet.
Vallahi ben bakınca su bana bir şey söylemiyor.
Yani sana söylemiyorsa kimseye söylemez artık.
<laughs> Ama hocam eskiden kadim geçmişte çünkü suyun günümüzde sıvı bilgisayar deniyor. İçinde bir sürü bilgi var, geçtiği ortamın bilgilerini
Tamam, o zaman önce su elementleriyle ilgili çalışma yapman lazım.
Evet.
Su elementlerini görmek ve canlandırman lazım. Sana şey yazayım.
Sonra da bana da cadı demesinler, adımız cadıya çıkmasın.
Şelale, şelale ve nehir kıyılarına gitmek.
Evet.
Yani cidden öyle bir şey yap, dene.
Evet.
Yani bizim Çınarcık'ta var, yakınlarda. Yozgat'ta Sızır var, muhteşem şelaleler var, dereler var.
Beraber de gidecektik o su çeşmelere, kuyulara, ayazmalara gidecektik.
Yapalım. Ayazmalara yaparız.